Borç ve krediler işte bu oranın temini için gerekli olan parayı global sermaye gruplarından karşılamaktadır. Ülkemizde örneğini yaşadığımız bu korkunç oyunda ülkelerin merkez bankaları devletten bağımsız hale getirilerek devletin merkez bankası üzerinden senyoraj geliri elde etmesini yasak getirmişlerdir. Gelişmekte olan ülkelerde senyoraj geliri yerine gelişmiş ülkelerin merkez bankalarının bastığı para faizle borç alınarak senyoraj geliri yerine kullanılmaktadır. Bu durumda borç alan ülkeler küresel güçlere faiz ödemek zorunda kalmaktadır. Ayrıca aynı zamanda senyoraj gelirini de devretmişlerdir. Neticede ülkeler Türkiye'de olduğu gibi büyük bir borç batağının içine itilmişlerdir. Yıllardan beri <clears throat> televizyon ekranlarından halkımızın dikkatini çektiğimiz bu hususlar artık Türkiye'de de ve dünyada sahalarında saygın isimler tarafından ifade edilmiştir. Nitekim Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası eski Başkanı Yaman Törüner, Milliyet Gazetesi'nde makalesinde gelişmekte olan ülkelerin senyoraj geliri elde etmesine müsaade edilmediğini, bunun yerine gelişmiş ülkelerin o ülkeler adına senyoraj hakkını kullanıp hard currency'leri dolaşıma sokarak gelişmekte olan ülkelerden vergi aldığına dikkat çekmektedir. Yaman Törüner şöyle diyor: Merkez bankacılığı ateş ve tekerle beraber dünyada yapılan en büyük üç icattan bir tanesidir. Merkez bankaları sayesinde devletler para basar ve bastıkları para kadar senyoraj geliri elde ederler. Yani bastıkları para kadar halktan vergi toplamış olurlar. Bu açıdan bakıldığında merkez bankaları devletlerin bir parçasıdır ve prensip olarak devletten bağımsız olamazlar. Diğer bir deyişle merkez bankalarının bağımsız olmaları kendi devletlerinin değil kapitalist sistem yöneticilerini dinlemeleri anlamına gelir. Bir devlet zaten kapitalist sistem yöneticilerinin isteklerini yerine getirmeye hazırsa o devletin de onayıyla Merkez Bankası bağımsız yapılır. Asıl senyöraj gelirini gelişmiş ülkeler merkez bankaları elde eder. Bu gelirin kontrollü biçimde elde edilmesi için gelişmekte olan ülkelerin merkez bankalarının bağımsız olması, bağımsızlığın prensip edilmesi, yani kendi devletlerinin çıkarlarını fazla korumamaları şarttır. Gelişmiş ülke merkez bankaları gerçek değişim aracı sayılan hard currency'leri basar.
Gelişmekte olan ülkelerin halkları karşılıksız basılan hard currency'leri ödeme, tasarruf ve borç alma aracı olarak kullanırlar. Gelişmekte olan ülkelerin bağımsız merkez bankaları da hard currency üzerinden döviz rezervi bulundurur. Hard currency basabilen merkez bankaları kendi ülkelerinde talep edilen katlarca fazla kadar dışarıdan para talebiyle karşılaşırlar. Dışarıdan olan para talebi kadar da karşılıksız para basıp başka ülke halklarından senyoraj geliri elde ederler. Yani bir bakıma gelişmiş ülkeler merkez bankaları aracılığıyla gelişmekte olan ülkelerin halklarından vergi alırlar. Uluslararası kredi kuruluşları emisyonumuzu artırarak üretim yapmak yerine faizle alınan yabancı parayla aynı üretimi yapmamızı tavsiye etmektedirler. Para basma enflasyon olur diyenlere göre Merkez Bankası para basarak emisyonu arttırırsa enflasyon olmakta, oysa faizle dışarıdan alınan para ile üretim yapabildiğinde enflasyon olmamaktadır. Bu sayede ülkemiz kalkınabilir gibi saçma bir anlayışı milletimize anlatmaktadırlar. IMF gibi kuruluşların etkisinde ülkelerde yatırımların hayata geçirilmesi için de yabancılar beklenmektedir. Yabancılar gelsin, yatırım yapsın, bize de iş alsın. Mantığı Türkiye'mizde hakimdir. Oysa baş tarafta izah ettiğimiz gibi Türkiye'nin sahip olduğu sadece 3 katrilyon dolarlık maden rezervi mevcuttur. Yapılması gereken dışarıya el açarak yardım beklemek değil, bu kaynakları devlet millet dayanışmasıyla devreye koymaktır. Yabancı paranın bir ülke topraklarında bulunması, yani yerli halkın emeği ve üretimiyle kendine karşılık bulması, o ülkenin sahip olduğu zenginliklerin ve milletin alın terinin söz konusu yabancı ülkelere ve küresel sermayedarlara aktarılması demektir. Maalesef yıllardan beri Türk ekonomisinde bu akibet yaşanmaktadır. Bir ülkenin kendi merkez bankasında başka bir devletin parasını bulundurması veya kendi topraklarında dolaşıma sunması o devleti finanse etmek manasına gelmektedir.
Bugün ülkemizin ve uzak doğu ülkelerinin merkez bankalarında büyük miktarda ABD doları saklanmaktadır. Mesela Japonya Merkez Bankası'nda 800 milyar dolar saklanmaktadır. Bu durum Japon hane halkı 800 milyar dolarlık üretim yapmış, karşılığında ABD kağıdını boyayıp ona vererek bu üretim ve emeği kendisine aktarmıştır manasındadır. Az evvel söyledik ya, ABD'nin 600 milyar dolar açığı var. Nasıl kapatıyor bunu? Nasıl kapatıyor? İthalatını kendi parasıyla yapıyor. Değil mi? Malı alıyor, al bakalım diyor boyadığım kağıdı. Ne kadar güzel. Muska gibi al boynuna tak. Türkiye'de durum çok daha vahimdir. Çünkü biz sadece Merkez Bankamızda değil, dolaşımda da yabancı paralara izin vermekteyiz. Yani üretimimizin karşılığında kendi paramızın piyasada bulunması gereken emisyon miktarını senyoraj hakkımızı kullanmakla sağlamıyoruz. Dahası yabancı ülkelerin emisyonlarını arttırarak bize gönderdikleri boyalı kağıtlarını kullanıyoruz. Böylece senyoraj gelirimizi onlara vermiş, hediye etmiş oluyoruz. Yazıklar olsun bize. Liberal anlayış paranın serbest dolaşımından bahsederken global sermayenin elindeki paralarla piyasalara istediği gibi girmeyi ve ülkeleri sömürmeyi kasteder. Oysa milli ekonomi modelinde paranın serbest dolaşımı demek, paranın herkes tarafından ulaşılabilir olduğunu bahsetmek demektir. Zira aksi bir anlayış paranın belli ellerde tekelleşmesi, piyasanın birkaç insanın kontrolünde olması ve faizle beraber gelirin yalnızca bu gruba transfer edilmesi demektir. Paranın spekülatif amaçla hareketi de aynı neticeleri verir. Bu durumların tamamı gelir dağılımında dengesizliğe neden olur. Neden olduğu gibi ekonominin daralmasına da beraberinde getirir. Devletlerin senyoraj gelirlerinin önündeki bir diğer engel de özel bankaların ürettiği kaydi paradır. Özel bankalar topladıkları mevduat sayesinde kaydi para üreterek piyasanın ihtiyacı olan paranın bir kısmını piyasaya sürerler.
Bankaların kaydi para üretimi devletlerin sağlam bir para politikası uygulamasını engeller. Böylece devlet piyasaları yönlendirme hakkını da bankalara devretmiş olur. Piyasanın ihtiyaç duyduğu paranın Merkez Bankası'nın basacağı para ile değil de özel bankaların kaydi parasıyla karşılaması bu bankalara adeta senyoraj hakkını kullanma hakkını verir. Kaydi para vatandaşın emeğinin ve üretiminin karşılığı olduğu için bankalar toplumun ve devletin gelirini de kendilerine transfer etmiş olurlar. Bu izahlarımız neticesinde deriz ki ülkelerin borç batağından kurtulması için her şeyden önce maliyetli yabancı para yerine emisyonunu hakim kılması gerekmektedir.